Dünyada hadi dünyayı kazanayım dedin, yaşadın ettin. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl saçma sapan çöplük gibi hayat yaşıyoruz. Ondan sonra ansızın ölüp gidiyoruz. Sonra ne olacak yani? Ahireti, sonsuzu kaybedersen. Ezelle ebed arasında bir tane hakkın var ve daha iman derslerinden haberin yok. Yani şuradaki bilgileri benim almam, sistematik işlemem, çalışmam, ezberlemem, damarlarıma kazımam lazım diye çırpınmamız lazımken dünyanın ne kadar saçma meselesi varsa önceliğimiz buralarda. Futbolcuları sayarız, maaşımızı sayarız, işimizi sayarız, borsayı sayarız. Hepsini sayıyorsun, sayıyorsun, sayıyorsun. İman dersi gelince bilmiyorsun ya. Şimdi burada yani birbirimizi çok samimi gördüğümüzden utan desek ayıp mı olur? Ha? Başımız sıkışınca çevir Yasin, çevir Yasin. Bu Kur'an Yasin'den mi ibaret? Bu Kur'an sana neler diyor? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın bıraktığı o güzide yol. Neleri yaşamanı öngörüyor? Hala bunları bilmiyorsun ama dünyayı biliyorsun. Utan desek. Ayıp eder miyiz böyle? Utan desek birbirimize. Ayıp olur mu öyle yani? Bilmiyoruz. Geçerken de öyle bir ders dinleyeyim dedim.